Cennete sadece Müslümanlar mı gider?
Hayır, cennete tüm insanlar gider. Eğer varsa gidip gelen yok.
Nasıl hayal ediyorsunuz peki siz öbür dünyayı?
Öldükten sonra mı?
Evet. Nasıl hayal ediyorsunuz şimdi öbür dünyayı?
Şimdi tabii çok ölenimiz oldu. Hep bir sorguladık, ölüm nedir?
Evet.
Ee, kabullenmemiz gerekiyor ölümü. Hayat bir başlangıç ve bitiş.
Hı hı.
Ee, iyi insansanız huzur, e, enerjiniz, ruhunuz e, huzurlu olur varsa.
Evet. Hı hı.
Ya da tekrar ölüp topraktan, ottan tekrar oluşacağız. Bizi cennet cehennem e, söylemleriyle yıllarca çok güzel üretti, şey yaptılar, yönettiler.
Uyuttular.
Hayır, biz bunu istemiyoruz artık.
Eyvallah.
Cennet cehennem belki de yaşadığımız dünyada iyi bir insansak, iyi yöneticilersek cennetteyiz, e, değilsek cehennemdeyiz ve cehennemi de yaşatırız halka. Değil mi?
Sağ ol, süper. Sadece Müslümanlar mı gider?
Ee, Cennete Müslümanlar mı gider?
Evet. Kim gider? Kimler gider cennete? Ya da gitmeli.
Valla cennet veya cehennem var mı? <laughs> Önce onu sorgulamak gerekiyor bence. Teşekkürler.
Sonra? Eyvallah, sağ ol. Cennete sadece Müslümanlar mı gider?
Hayır.
Kimler gider?
Kalbi güzel olan gider.
Başka?
Doğru olan gider. Hak yemeyen gider. Kul hakkı yemeyenler gider.
Eyvallah. Siz öbür dünyayı nasıl hayal ediyorsunuz hanımefendi?
Gidip gören yok. Hayalimiz de yok. İnşallah iyidir.
Nasıl hayal ediyorsunuz?
Nasıl hayal ediyorum?
Evet.
Güzel hayal ediyorum. Kalbim güzelse güzel şeylerle karşılaşmayı ümit ediyorum.
Evet. Öyle diyor.
Evet.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sizden alayım. Nereden takip edeceksiniz? Pardon, gitmeyin bir dakika. Gitmeyin. Nereden takip edeceksiniz?
Egenet.
Egenet T V YouTube'dan. Merhaba hanımefendi. Nasılsın? Ee, cennete sadece Müslümanlar mı gider? Hemen sorayım size.
Ne?
Cennete sadece Müslüman. Evet, sizdeyim.
Cennete
Evet.
cennete hak eden girer yani, iyi bir insan.
Nasıl hak ediliyor cennet?
Cennet nasıl hak ediliyor? İyi bir insan olmaktan hak ediliyor.
Yani illa Müslüman olmak gerekmiyor mu cennete gitmek için?
Müslümanlık sondur. Yani dördüncü son kitap.
Nasıl yani sondur? Evet.
Evet, biz Allah'a ve Hazreti Muhammed'e inandığımız için bu sebepten dolayı.
Son din mi yani? Evet. O zaman cennetlik mi oluyorsun yani?
Hayır, e, cennetlik olman için çok dört dörtlük iyi bir insan olman gerekiyor.
Yani illa Müslüman olmak gerekmiyor ama, değil mi?
Müslüman da olman gerekiyor.
Peki Müslüman değil adam ama dört dörtlük bir insan. Hak yemez, hukuk yemez, adalet, insanlara yardım eder, hayvanlara yardım eder.
E, bütün dinlere saygımız, bütün din, bütün dinlere saygımız var.
O insan cennete mi gider, cehenneme mi gider?
Tamam?
Evet.
Ama ben cevabını alamadım hala.
Ya girersin belki iyilik yaparsan. <laughs>
Hatta gel gitme bir dakika. Müslümanlar mı gider diye soruyorum hocam.
Vallahi cennete kim gideceğini Cenab-ı Allah bilir. Yani işte namaz kılan da gider, namaz kılmayan da gider. Yani cennete gidecek, yani ben namaz kılıyorum deyip de ben cenneti kazandım diyen yani çok yanlış düşünür.
Yani
Çünkü Cenab-ı Allah buyuruyor ki bana e, her şeyin neyle gelirseniz gelin, kul hakkıyla gelmeyin diyor.
evet.
Cennete kim, kimin gideceğini Cenab-ı Allah bilir. Bunu biz bilemeyiz.
Eyvallah. Bak, bir de şu var bak.
Heh.
Benim sorum aslında tam şöyle keskin yani.
Evet.
Kısa ve net.
Heh.
Ee, ben Müslümanım, sen Hristiyansın ya da sen Müslümansın, ben Hristiyanım.
Elhamdülillah. Evet.
Ama ben kötülük yapmıyorum. Ben cennete gider miyim abi, gitmez miyim?
Resim çeksene şey yaparken.
Ya ben Hristiyanım, Müslüman değilim.
Evet. Hı hı.
Ben cennete gider miyim abi? Kötü bir insan değilim ama.
Ya onu Cenab-ı Allah bilir. Biz şu dese yalan olur yani.
Onu soruyorum işte ben.
Tabii ki.
Esas yani sorumu, sorum bu benim yani.
Hı hı.
Yani cennete gitmek için illa Müslüman olmak mı gerekiyor?
Cennete gitmek için illa Müslüman olman gerekmiyor. Önce insan olman gerekiyor. Ama güzel bir iyilik de yapman lazım bu dünyada. Adını, yani adına şanına layık bir iyiliğin olması gerekiyor.
Hı hı.
Onun için sen e, sizin sormuş olduğunuz soruya saygı duyuyorum. E, onu gerçekten Cenab-ı Allah bilir.
İşte buydu. Buydu hocam. Tamam. Teşekkür ederim.
Herkes girer abi. Bir çocuğun başını okşadığın zaman o da girer.
Nasıl herkes?
Bir iyilik yaptığın zaman o da girer yani.
Ya ben şimdi e, ben Müslüman değilim abi.
Müslümanlık
Sen Müslümansın. Ben Hristiyanım.
o olabilir. Cennete herkes gidebilir.
Bak ben Hristiyanım ama iyi bir insanım.
Ha.
Ben cennete gider miyim abi?
Girersin.
Eyvallah.
Anladın?
Eyvallah.
Çocuğun başını okşasan bile girersin.
Eyvallah.
O an.
Buydu abi. İşte bu kadar abi, kısa haberler çıkmasın.
Anladın?
Işık da buradan geliyor.
Ne konuda konuşacağız?
Hemen sorayım. Merhaba kızlar, bekleyin. Abi cennet...
Cennete herkes gider. Neden Müslümanlar gitsin sade ki?
Bilmiyorum abi. Cennete sadece Müslümanlar mı gider ya? Mesela ben Hristiyanım abi. Ama iyi bir insanım. Cennete gider miyim?
Onların da kendi cenneti vardır.
Allah Allah.
Bence öyle.
<laughs> Onların da kendi cenneti vardır diyorsun ya.
Tabii.
Allah, her ırkın, her inanışın ayrı cenneti mi olur diyorsun.
Olabilir.
Diyorsun.
Tabii.
Olabilir yani. Peki abi sen cennetlik misin, cehennemlik mi?
Onu ben bilemem.
Eyvallah, sağ ol. Müslümanlar mı gider hanımefendi? Cennete sadece Müslüman olanlar mı gider?
Hayır.
Kim gider? Kimler gider cennete?
Yani kendi inancı olan kişiler gider.
Başka? Ben mesela siz, ben Hristiyanım, siz Müslümansınız.
Yani hiç fark etmez.
Ben gidebilir miyim cennete?
Önemli olan din değil. Önemli olan kendi inancınız, kendinize olan saygınız.
İyi bir insan olmak.
Yani kesinlikle.
Yani Müslüman olmasa da cennete gider mi diyorsun?
Kes gider, gider, gider.
Diyorsun. Siz peki cennetlik misiniz, cehennemlik mi?
Bilmiyorum. <laughs>
Evet, sağ olun. Sadece Müslümanlar mı gider?
Cennete inançlı insanlar gider.
İnançlıyım ama ben günahkarım abi, ne olacak?
E, Allah affeder inşallah.
Diyorsun.
Evet, kalbine göre.
Peki abi ben Hristiyanım. İyi bir insanım ama cennete gider miyim, gitmez miyim?
İnşallah gidersin.
Cennet'e sadece Müslümanlar mı gider?
Cennet diye bir şey yoktur ki.
Allah Allah.
E tabi neresi cennet?
Bilmiyorum abi, sen söyle.
Gidip de görüp de gelen var mı geri?
Nasıl?
Cennet bu dünyada, yeryüzünde. Durumunu.
Cennette cehennemde burada mı abi?
Evet abi.
Diyorsun.
Paran varsa, gemilerin varsa, yatların varsa cennet buradadır.
Diyorsun.
E tabi. Bugün, bugün cenneti bize vaat edenler sarayda yaşıyor. Asıl cennet orası. Bir ülkede adalet yoksa insanları dinle yönetirler, inancıyla yönetirler. İnançla insanları sömürenler hep zengindir. İnancı diyenler hep özgür köledir. Sadece yaşadığının farkında, harçlıdır, borçludur, aylığını bekler. Yani cennetmiş, cehennemmiş. Önce insan olacaksınız. Müslüman olmanıza gerek yok. Eğer insan değilseniz Müslüman olmanıza gerek de yok. Bugün biz Hristiyan diyoruz, gavur diyoruz. Bizim ülkemize gelip de cenneti yaşayan onlardır işte. Cennet burası. Ama sen oraya gidemiyorsun. Niye? Çünkü kendi yalanlarına inandığın için aynı yerde sayıyorsun. Eğer beyninde değişim yoksa sen zaten bir kölesin. Nereye gidersen git sadece vatandaşsın. İnsan değilsin. İnsan olsan aynı şartlarda aynı yaşamı, aynı özgürlüğü tatarsınız, değil mi?
Eyvallah.
Bugün kimi trilyonlu gemilerle geziyor, tatil yapıyor. Ama kimi de evinden işine, işinden evine anca gidebiliyor. İşte fark burada. Yani yaşam ve insan. Cennet, cehennem yalan. Var diye, e tabi hepsi hikaye.
Hikaye diyor.
Zaten yıllardan beri böyle yönetiyorlar. Dinciler, tarikatlar, cemaatler müritlerini toplar. Diğer taraftan da politikacılar vardır. Onlar da kendi vatandaşını bendensin, bana oy ver, ben seni işte kurtaracağım derken kendini kurtarıyor.
Eyvallah. Peki hocam, şimdi verdiğin cevaplardan birkaç daha soru çıktı. Abi cemaatler ve tarikatlar sizce bir sivil toplum örgütü müdür?
E, değildir. Sadece kendi inançları altında kendilerine inanmış, insanlara sömüren bir kitledir.
Eyvallah. E, Milli Eğitim Bakanımız biliyorsun onların e, onlarla protokol imzaladılar ve e, cemaatler ve tarikatlar bir sivil toplum örgütüdür dedi.
E zaten onlar da o yoldan geldikleri için
Eyvallah.
Evet, bu adam haklı söylüyor. Çünkü söyleyin.
Dur çocuğum. Bir dakika.
ama kafamı karıştırma.
Yapma, yapma,
Bizim
Hadi.
yapma.
başkanımız güzel, biz başkanımızı seviyoruz.
Şimdi e, Milli, Milli Eğitim Bakanı mı dediniz?
Evet.
Zaten eğitim kalmadı ki.
Tayyip.
Abi çocuğum yapma, yürü.
Eğitim yok yani. Okullar şu anda sadece gidip gelme, vakit geçirme yeri oldu. Çoğu okullarda yeterli öğretmen yok. Yani onların istediği zaten eğitim değil. Kendilerine inananların kendi çevrelerinde beraber olmaları, kendi saltanatlarını yükseltmektir.
Başka sorunuz var mı?
Eyvallah baba, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Öyle bir şey olması mümkün mü sizce? Yani ben de bilmiyorum, öteki tarafa gidip gelmedim ama sadece Müslümanlar gider diye bir şey olması.
E, Diyanet İşleri Başkanımız da dedi ki e, fakirler cennetliktir dedi. Yani fakir olmak cennetin kapılarını açıyor olmaktır falan dedi. Değil mi?
Vallahi bu tip şeyler bence e, Allah'a şirk düşme, düşmek oluyor.
Fakirlik en büyük ibadettir dedi. Gerçekten fakirlik en büyük ibadet midir hanımefendi?
Olabilir mi? Olabilir mi? Mantık var, düşünmek gerekiyor.
Bunu Diyanet İşleri Başkanımız söyledi.
Asla böyle bir şey. Yanlış söylemiş o zaman.
Yani.
Kusura bakmasın.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Gitmeyin efendim.
Ben teşekkür
Cennet'e sadece Müslümanlar mı gider hocam?
Cennet herkese açık bir yer.
Herkese açık mı abi?
Açık bir yer tabii ki.
Ya hoş geldin buyur cennete mi diyorlar abi.
O, o, onun, onun belirleyicisi ne siz olabilirsiniz ne ben.
Eyvallah.
Gündelik hayatın içerisinde iyiliğin ve kötülüğün kavramlarını nereye oturtacağınızı kimse size söyleyemez.
Eyvallah. Ben Müslüman değilim abi, Hristiyanım. Cennete gider miyim abi?
Neden gitmeyesiniz? Gitmemeniz için neden ne?
Hangi özelliklere sahip olmam gerekiyor cennete gitmek için?
İ, i, inanma biçimi, inanma biçiminin biricik yanı adil olmaktır. Adil olduğunuzda, namuslu, dürüst olduğunuzda bu yeterli olur.
Cennetin kapıları ardına kadar açık abi.
Bu kadar.
Abi fakirlik en büyük ibadet midir sizce?
Bu geleneksel olarak bize atılmış bir kazıktır. Fakirliğe şükredin, dua edin. Ama fakir olmayanların fakir olma hallerini kimin değerlendireceğini kestirmemiz mümkün değil. Fakirlik kavramına biat etmek ve fakirliğe şükretmek zenginlerin yoksullara attığı bir kazıktır ve bu kazık her zaman da bir geçerlilik bulmuştur.
Ya. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Gider.
Ha, cennete sadece.
Evet, cennete sadece Müslümanlar mı gider?
Valla cennete genel olarak iyi insanlar gider bence. Müslüman ya da e, başka bir din fark etmez. Genel olarak bence hayatta iyi olmak, e, insanlara karşı kötülük yapmamak e, bence cennete gitmek için yeterli olmalı.
Eyvallah. Diyanet İşleri Başkanımız dedi ki fakirlik en büyük ibadettir dedi. Sizce fakirlik en büyük ibadet midir?
İyi öyle olduğunu sanmıyorum ya. Yani bu insanlara böyle üstüne bir şey yüklemek gibi oluyor. Yani keşke hiç kimse fakir olmasa ya da herkes eşit koşullarda yaşayabilse. Yani bu hani fakir, fakirliği meşrulaştırmak için <laughs> söylenmiş bir söz gibi duruyor yani.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha, cennete sadece.
Evet, cennete sadece Müslümanlar mı gider?
Valla cennete genel olarak iyi insanlar gider bence. Müslüman ya da e, başka bir din fark etmez. Genel olarak bence hayatta iyi olmak, e, insanlara karşı kötülük yapmamak e, bence cennete gitmek için yeterli olmalı.
Eyvallah. Diyanet İşleri Başkanımız dedi ki fakirlik en büyük ibadettir dedi. Sizce fakirlik en büyük ibadet midir?
İyi öyle olduğunu sanmıyorum ya. Yani bu insanlara böyle üstüne bir şey yüklemek gibi oluyor. Yani keşke hiç kimse fakir olmasa ya da herkes eşit koşullarda yaşayabilse. Yani bu hani fakir, fakirliği meşrulaştırmak için söylenmiş bir söz gibi duruyor yani.
Evet. Çok teşekkür ederim.